Hoş geldiniz değerli arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Allahu Teala bu müzakeremizi hayırlara vesile kılsın inşallah. Evet, Tekasür suresindeyiz. Çok manası gayet açık ama aynı zamanda insanlığın bir derdine ya da yaşayacakları bir tehlikeye işaret eden bir sure. O açıdan özellikle zaaflarımızın bu ayet-i kerimelerden ilham alarak adeta takva ile takviye edilmesini bize öğreten bir sure. Kıymetli arkadaşlar, burada Allahu Teala insanlığın maruz kaldığı bir tehlikeye işaret ediyor. Tekasür meselesi. Elhâkum, malumunuz olduğu üzere oyalamak, geri bırakmak, bazı şeylerin ihmal edilmesine vesile olmak, değersiz şeylerin değerli, değerli şeylerin ise değersiz olmasına vesile olmak. Hayattaki belki öncelikleri kıymetli arkadaşlar, yanlış bir şekilde dizayn eden bir anlayışı sorgulamamızı istiyor Allahu Teala. Hani bir şey anlatırlar ya, bir üniversitede bir hoca gelmiş, daha ilk derste bir deney yapmış. Malum bir hikaye. Bir testi getirmiş masanın üstüne. Ondan sonra koca koca taşları koymuş içerisine. dört beş tane girince doldu mu demişler şeylere, öğrencilere. Doldu. Altından biraz böyle çakıl koymuş. Onu da koymuş, şöyle biraz sallamış. Yerleşmiş. Doldu mu? Bu sefer çocukların aklı çalışmaya başlamış. Yok, dolmadı. Biraz da efendime söyleyeyim, biraz daha küçük küçük taşları koymuşlar. O da yerleşmiş. Biraz toz veyahut da kum koymuş. O da girmiş. Arkasından suyla doldurmuş. Yani doldu gibi zannedilen şey aslında bir sürü şey daha almış. Sonra bunu bir analiz edin. Ne demek bu demişler. Bazı öğrenciler demişler ki hocam bu zamanımıza işarettir. Biz zamanımızın dolu dolu geçtiğini zannediyoruz. Ama aslında zamanımıza çok şeyler daha ilave edebiliriz. Bereketlenmesi halinde ya da zamanın değerli bir şekilde kullanılması halinde daha çok yapılabilecek işlerin olduğunu hatırlatıyor bize. Herkes kendine göre bir takım yorumlar yapmış. Hoca demiş ki yani yorumlarınız doğrudur ama asıl vurgulamak istediğim şey bu, şu diyor.
Bu testi tabiri caizse hayatımızı temsil eder. Eğer hayatınıza öncelik sırasına göre önemli olan şeyleri koymazsanız ötekilerine yer bulamayabilirsiniz. Mesela önce suyla doldurmuş olsaydınız taşları yerleştiremezdiniz. Önce kum koysaydınız değil mi? Yerleştiremezdiniz. Ama evvela kendimiz açısından önemli olan şeyleri koyduk, ötekilerine de yer kaldı şeklinde. Dolayısıyla burada da böyle bir durum var değerli arkadaşlar. Bizim hayattaki önceliklerimiz nelerdir? Niçin daha fazla yarışıyoruz? Niçin daha fazla emek sarf ediyoruz? Bütün bunların hepsinin sorgulanması gerekiyor kıymetli arkadaşlar. İşte surenin bahsettiği bu. Çünkü eğer o sıralamayı fazilet ölçüsü çerçevesinde eğer hayatımıza almamız gereken şeyleri net bir şekilde ortaya koymazsak, o zaman başka başka şeyler maalesef gelir, hayatımızda olması gereken önemli şeylere yer bırakmayacak şekilde hayatımızı istila eder. Ve dünya hayatı maalesef böyle bir şey. İnnemel hayâtud dünya la'ibun ve lehbu ve lehvun değil mi? Ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Dünya hayatı böyle bir şey. Bir oyun, bir oyalama, kendi aramızdaki övünme yarışı ya da efendime söyleyeyim mallardaki, evlatlardaki çokluk yarışı. Bütün bunların hepsi insana insanı unutturur tabiri caizse. Yani insanı kendinden eden bir durumdur bu. Ve bakıyoruz değerli arkadaşlar, hakikaten maalesef e, bu anlayışın dünyaya hakim olmasından ötürü şu anda dünyadaki bütün krizlerin sebebi, yani belki e, genelleme yapmak doğru olur mu olmaz mı bilmiyorum ama görebildiğimiz kadarıyla bu ayet-i kerimenin tabiri caizse insanlık üzerinde efendime söyleyeyim yeterince etki yapmadığının sonucudur. Yani eğer insanoğlu bu tekasür meselesinin ne kadar tehlikeli olduğunu bilselerdi böyle olmayacaktı. Ama aldırış etmemişler. Tekasürda efendime söyleyeyim bir yarış söz konusu olmuş. Haliyle maalesef daha fazla konfor, daha fazla mal, daha fazla petrol, daha fazla ham madde, daha fazla tüketim, daha fazla üretim, daha fazla bilmem ne derken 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 insanlık insanlığını unuttu değerli arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum. Yani bu sadece böyle basit bir efendim söyleyeyim iki kabilenin arasındaki bir çokluk yarışı değil. Bütün insanlığı ilgilendiren aslında bir mesaj içeriyor. O açıdan ayet-i kerimenin evrensel boyutu üzerinde düşünmemiz lazım kıymetli arkadaşlar. Ve bizi bizden maalesef uzaklaştırıyor ayet-i kerimenin e, vermiş olduğu ders çerçevesinde düşündüğümüzde.
Şimdi biz belki zannediyoruz ki bu bizi bağlamıyor, kendi nefsimizi. Oysa elhâkumut tekasür aslında her bir insan için teker teker bir ders niteliğindedir. Çünkü hepimizin alması gereken şeyler var. Kimse bulunduğu yerden razı değil kıymetli arkadaşlar. Bakın mesela en basitinden söyleyeyim. Bir insan kıymetli arkadaşlar eğer sokakta yaşıyorsa onun için ihtiyaç olan ya bir çadır dahi olsa başımı koysam diye. Çadırda olan insan ya şöyle bir kiralık evim olsa demeye başlıyor. Kirada olan bir insan ya şöyle en azından kendi adıma olsun ama dört var olsun, yeter ki benim olsun deme şeyine geliyor. Bu sefer dört duvar arasında kendine ait bir evde bulunan insan ya biraz daha konfor olsa demeye başlıyor. Sonra işte lüks bir daire, arkasından bir villa, arkasından bir saray, arkasından bir saltanat. Yani bunların ardı arkası kesilmiyor. Hani derler ya, bir sınır yoksa hiç sınır yoktur. İhtiyaç bir sınırı belirleyebilir derler arkadaşlar. Ama tahsiniyat dediğimiz ya da diğer efendim söyleyeyim konfora yönelik beklentilerimizin ise ardı arkası kesinlikle kesilmez. Ve insanlar kıymetli arkadaşlar bu tekasür meselesinde aslında şunu yapmaya çalışıyorlar. Gözlerini doyurmaya çalışıyorlar. Oysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki vadi dahi değil mi? Altını olsa, malı mülkü olsa bir insanın üçüncüsünün de olmasını ister. Kısacası bütün dünya sizin olsa gözünüz doymaz. Ama Allah ise bütün karınları, mideleri adeta doyurmak için imkanları yaratmıştır. Dolayısıyla insanoğlu karnımı doyurayım derse problem yok. Ama gözümü doyurayım derse işte tekasür meselesi efendim mesela hepimizi maalesef kendimizden etmiş oluyor. Ha bu şu anlama gelmez değerli arkadaşlar. Yani mala mülke sahip olmayacak mıyız? Elbette ki olunabilir ama bununla uğraşırken bizim kendimizi unutmamamız gerekiyor. Hani var ya Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de onlar ki yani Allah'ın sevdiği insanlardan bahsediyor. Onların malları, ticaretleri, evlatları neyse hiçbirisi onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz. Yani onları Allah'a unutturmuyor. Ama burada ise Allah'ın unutturulduğu bir durum söz konusu. Çünkü kıymetli arkadaşlar, tekasür yarışına, daha fazla olsun yarışına giren insanlar ister istemez gaflete maruz kalırlar.
Ve sahip olduğunuz nimetlerinizi görmemeye başlıyorsunuz, fark etmemeye başlıyorsunuz. Nimetleri görmeme, nimeti vereni de artık unutmaya, unutturmaya ya da götürüyor. Ve Allah'ı da unuttuğunuz zaman bu sefer kendisine hesap vereceğiniz günü de unutuyorsunuz. Derken tamamıyla gaflet hali insanı maalesef istila ediyor kıymetli arkadaşlar. Oysa aslında İslamiyet'in bize vermiş olduğu en önemli derslerden bir tanesi de sahip olduklarınızın farkına varın. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayet-i kerimeleri mesela okuduğumuzda değil mi? Nice nice aslında nimetlerimiz var. Belki başkasında olmayan. Ama fark etmiyoruz kıymetli arkadaşlar. Hatta bazen olmaması bile bizim için nimet olabiliyor bir şeyin. Geçenlerde bir e, yerde denk geldim. E, görme engelli bir kardeşimiz ama daha genç bir kardeş, böyle belki yirminin yaşında. Yani soruyorlar hani nasıl yaşıyorsunuz, görme, görmeden nasıl oluyor? Yani hayatlarını anlamaya çalışıyorlar. Biraz da acıyarak, belki de teselli vermeye çalışarak. Ama genç o kadar farklı bir düşünceye sahip ki, ne diyor biliyor musunuz? Biz hiç olmazsa gözün hesabından yırttık diyor. Gözün hesabından yırttık. Şimdi anlayışı görüyor musunuz kıymetli arkadaşlar? Biz kendisinden nimet alınmış diye zannederken, vatandaş ise kendisine asıl nimetin verildiğini, tehlikeden adeta kurtulduğunu ifade ediyor. Bakış açısı işte. İmani bakış ya da inkari bakış. Bütün bunların hepsi dünyayı yeniden farklı şekillerde değiştirmeye efendim müsait bir durum. Hatta zurtumul mekabir. Ve bu gidişatınız bütün uyarılara rağmen devam etti. Ta ki kabirleri ziyaret edinceye kadar. Ha, tefsir kitaplarında malumunuz işte bizim sağlarımız belki sizinkinden daha az olabilir ama ölülerimiz daha fazladır diye işi oraya kadar götürenler vardır. Buna binaen indiği rivayet ediliyor ama sadece bununla bence sınırlandırmamak lazım. Çünkü insanın çokluk yarışı hep var kıymetli arkadaşlar. Makam yarışı böyle, zenginlik yarışı böyle, farklı farklı efendime söyleyeyim durumlar söz konusu olduğunda hepsinde bir efendime söyleyeyim şey var. Yani bir yarış halinde olma durumu vardır değerli arkadaşlar. Peki yine kella geldi değerli arkadaşlar.
Bu gidiş gidişat değil. Bu doğru bir anlayış değil. Bu sizi hedefinize vardıramaz. Bu size huzuru getiremez. Bu size beklentinizi karşılatamaz. Kısacası Allahu Teala kella diyorsa mevcut anlayışın hiçbirisi dünyada da ahirette de işinize yaramaz. Bırakın bunu demeye getiriyor. Kellaya rağmen eğer kendimize gelmez isek ve tekasür meselesindeki o yarışımızı ısrarla, zaaflarımıza teslim olarak sürdürme gayreti içerisinde olmaya devam edersek o zaman ne olur? İşte kelladan sonrası afettir değerli arkadaşlar. Sevfe ta'lemun. Siz ileride bunu anlayacaksınız, bileceksiniz. Yani bu gidişatınızın sizi nereye vardırdığını, bu tekasür yarışı içerisindeyken başınıza nelerin gelebileceğini göreceksiniz. Uyarıları madem ki aldırmadınız, o zaman başınıza gelecekleri bekleyin şeklinde. Sümme kelle sevfe ta'lemun. Tekrar bir vurgu. Yani bu böyle bir hikaye değil, bir masal değil. Gerçekten bunu göreceksiniz, gerçekten bunu bileceksiniz. Kella lev ta'lemune ilmel yakin. Eğer başınıza bu tekasür meselesinin öreceği çorapların akıbetini, sonucunu gerçek anlamda bilmiş olsaydınız ya da başka bir manasıyla ah bunu bir bilseydiniz. İki mana da veriliyor kıymetli arkadaşlar. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Sizler muhakkak ki cehimi göreceksiniz. Yani şu, şu şekilde, eğer bu tekasür meselesinde bu kulvarda yarışmaya devam etseniz ve bu kulvarın aslında sizi nereye götürdüğünü kesin olarak bilmiş olsaydınız, aslında işin sonunun cehennem olduğunu fark ederdiniz, görürdünüz bunu. Yani tekasürün nihai durağı cehimden başkası değil. Eğer anlayabilseniz, idrak edebilseniz böyle bir durumla karşı karşıya kalacağınızı öğreneceksiniz. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينَ. Ve cehennemin görülmesi de bir rüya değil, bir hayal değil, sadece bir tahayyül etme değil. Doğrudan, hoş geldiniz arkadaşlar. Doğrudan aynel yakin, yani gözlerin gördüğü şekliyle aynel yakin dediğimiz kesin bir şekilde göreceksiniz. Yani veyahut da bunun bu şekilde olduğunu görecektiniz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Ve sonra da o gün, yani hesap verme günü geldiğinde bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz.
Başa alalım şimdi değerli arkadaşlar. Bakın nimeti unutturan nedir? Tekasür. Baş ile son arasında böyle bir irtibat var. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu ayet-i kerimeler geldiğinde sık sık vurgulanmış değişik vesilelerle. Sahabilerden bazıları demişler ki ya Resulallah, yani zaten bir çölde yaşıyoruz. İçtiğimiz bir su, yediğimiz bir hurma. Yani bunun hesabını nasıl vereceğiz? Yani bunun da hesabı olacak mı şeklinde? Evet. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Bunun da hesabını vereceksiniz. Başka bir rivayette yine kullanmış olduğu yine aynı şekilde. Hani malumunuzdur, belki birçok yerde sizler de anlatmışsınızdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaylule zamanında herkesin uykuya çekildiği bir zaman diliminde sokağa çıkıyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir'le karşılaşıyor. Hazreti Ömer'le karşılaşıyor. Hepsinin, herkesin uykuda olduğu, istirahatta olduğu bir dönemde bunları o sıcaklıktan sokağa çıkaran sebep aynı. Hepsinin de karnı aç. Kıymetli arkadaşlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yönlendirmesiyle bir sahabiye misafir oluyorlar. Tabi misafirlerin azizliğini görünce adamın cömertliği tutuyor ve hemen gidip ondan sonra bir hayvan keseyim e, telaşına giriyor. Aleyhisselatü vesselam izin vermiyor. Biraz süt istiyorlar, biraz işte hurma falan derken neyse karınları doymuş oluyor. Karınları doyduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar işte bu ayeti hatırlatıyor. Bak biz evden aç çıktık, Allah bizi doyurdu. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ deyince hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem Hazreti Ebu Bekir, orada bulunanlar böyle ağlamaktan gözleri şişiyor değerli arkadaşlar. Yani tehlikeyi fark etme ya da uyarı neye ise o uyarıya aldırış etmeden gaflet içerisinde yaşama hali. İşte bu gaflet perdesinden kurtulabilmek için değerli arkadaşlar, bu ayet-i kerimeler aslında bizim imdadımıza yetişiyor. Biz zannediyoruz ki uyarılar, tehditler bizim e, adeta korkmamız gereken ya da bizi korkutan dehşetli şeyler ama aslında kendimize gelmesini sağlayan şeylerdir. Siz onu dehşet olarak görürseniz sadece o şekilde anlarsınız. Haşa haşa Allahu Teala'nın merhametsizliğine yorarsınız. Ama eğer bu uyarıların kendimize gelmesine yönelik olduğunu fark ederseniz o zaman da Allah'ın buradaki rahmetini görmüş oluyorsunuz. Bakış açısı değerli arkadaşlar. Onun için kalplerdeki arıza, hani var ya maraz meselesi, Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde karşımıza çıkıyor. Yani maraz varsa kalpte Hidayet için gelen, sizin kendinize gelmesini sağlayan ayet-i kerimeleri dahi farklı yorumlayabiliyorsunuz. Ama maraz yoksa, kalp selim ise o zaman her bir ikaptan tutun, efendim söyleyeyim Allahu Teala'nın şedidül ikab sıfatına gelinceye kadar diğer her şey aslında Allahu Teala'nın merhametinin bir tecellisi olduğunu ortaya koyuyor. Aynen şuna benzer değerli arkadaşlar. Çok şefkatli bir efendime söyleyeyim annenin kendi yavrusunun mesela ateşe girmemesi için, sobaya elini vurmaması için bazen böyle incitici bir takım e, usullerle eğer engelleyebiliyorsa bu kadının merhametsizliğinden değil, tam anlamıyla şefkatinden ve merhametinden kaynaklı olduğu ortaya çıkıyor. Onun için bu ayet-i kerimeler bir taraftan tehdit gibi görünüyor ama imani bir gözle baktığınız zaman aslında tam da merhameti bize hatırlatan ifadelerdir. Allahu Teala istifade etmeyi nasip eylesin değerli arkadaşlar. Sonra bakmayın biraz e, kısa kesmek durumunda kaldık çünkü valiliğe gitmemiz gerekiyor.